Bakalım. Minecraft bu dünyada bilinmeyen bir varlık tespit etti. Bu ekrana geç bu ekrana geçmemeniz önerilir. Bu uyarıyı yok saymak tuhaf olaylar ve veya karşılaşmaların görülmesine sebep olabilir. Unutmayın, hatalara direkt olarak bakmayın. Bu mesajı mesajı bu dünya için bir daha gösterilmeyecek. Lütfen ekrana bir şey atlamasın. Korkuyorum. Atlıyor mu? Sen biliyor musun bunu?
Bilmiyorum, dün oynamadık ya.
Benim ama ötleklik kulaklığı bile çıkarttım bu arada. Şakasız.
Saçmalama, git o zaman yan odadan mutfaktan katıl yayına.
<laughs> Gerçekten öyle yapacağım bu arada. Kanka ekran çok büyük. Ekran çok büyük. Bu P O V ne lan? P O V şöyle yap. Çok kötü.
Ben girdim bu arada.
Tamam. Ee, invite yapıyorum şimdi sana. Attım.
Ayarlarımı yapıyorum. Tamam.
Gelirsin herhalde. Ben kazmaya başladım. Şş, ananı.
Küfür yok, saygı çerçevesi içinde bir
Ay, yanlışlıkla vurdum.
<clears throat> Ay. Var.
Yay.
Aa, bir dakika, ben hemen küçük bir ayar yapmam lazım.
Odunumu niye aldın ki sen? Oo, ben ne kırarsam kırayım sana <laughs> gidiyor şu an.
<laughs> Bir dakika, ben çok gerginim.
Bilerek kanka.
Ne oluyor? Önümde kırmızı ekran var şu an. Ne oluyor?
Bilmiyorum, ben kulaklığı çıkartıp götüme sokmak istiyorum şu an.
Ya saçmalama.
<laughs>
<laughs> Çıkardın sandım.
Hayır.
Dur, ben dili değiştirdim. O yüzden
Ya bitti artık, gel şuraya. O balta yapamadım senin yüzünden.
ben ne yaptım ya?
Odunumu çaldın. Hırsız.
E, kır bir tane daha geri zekalı.
Kırdım, şimdi kırdım.
Crash yedim.
Nasıl? Ananı sikeyim. Of.
Flashback.
Domuzdan korktum da domuzu aşağı atmaya yanlışlıkla.
Ben de aynısını yaptım biliyor musun bir önceki oyunumda?
<laughs> Ciddi misin?
<laughs> Gerçekten, gerçekten ve kaydı var bunun. Domuzu aşağı fırlattım korkudan.
<laughs> Sen nasıl crash yedin?
Bayağı yedim, dur.
Oyundasın şu an. Ha, gittin oyundan. Beni aynen aynen. Aynen.
Bekle bekle.
Aynen. Yalnız bırak beni burada. Aynen.
Bekle.
Aynen. Of.
Tekrar gireceğim. Oyun çöktü diyor bana.
Ya neydi, neydi günahım ya?
Allah Allah.
Neydi günahım ya?
Şimdi alan oluşturacağım. Alan oluşturdukça bunların spawnlanması için yer de oluşturmuş olacağım. Bu da hoş değil.
Basamak yap. Basamak yapınca şey olmuyor ya.
Basamakla spawnlanamıyorlar.
Canavarlar.
İyi dedin onu. Ama belki bunlar modlu ya. Belki o şey yapılmıştır. Hani ona göre ayarlamışlardır bence.
Bilmiyorum, zombiler falan gelmiyorlar.
Ya zombilerden bana ne ol? Ananı sikerim. Bir şeyler duyuyorum. Çok korkunç. Neyse bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Zeynep çabuk gel. Allah adını verdim. Çabuk gel bak.
Geliyorum geliyorum.
Bayılacağım şimdi. Yemin ederim fenalık geçireceğim. Of! Niye oynuyoruz bunu? Burayı bir tık toprak yaptık. Buraya farm da yaparız.
Bana o, bu ses ne ya? Hı. Hı, nerede? Hangi blok?
Oo, çalışma masasının olduğu yerdeki şu.
Bu mu?
Hayır. Şu.
Hı, tamam çekil. Sen alan genişlet ben kasayım.
Allah. Hoş değil.
Sen balta mı yaptın kendine?
Evet, vereyim mi?
Yok yok ben kazma yapayım o zaman diye dedim.
Olur.
Bir tane daha fidanımız var.
Koy fidanları şimdilik büyüsün. Hatta fidanları için yerde yapabilirim.
O iki tane varmış lan. Fidanlar ağacı.
Önce ağaçlar ormana. Kanka fidanları buraya koyalım. Ağaçlar için şey yap. Biraz fazla mı geniş yaptım burayı, ne bileyim. Neyse ayarlarız onu. Minecraft hiç korkunç değil o sırada minecraft.
O sıra bizim indirdiğimiz mod.
Gerçekten bok vardı ya. Of. O kadar gerim gerim gerildim ki sana anlatamam.
Ne oluyor?
Oh.
Bir şey oluyor. İki tane daha fidan var.
Ya da dur ya, buraya koyamam.
Baran bir şey oluyor. Ellerim falan terlemeye başladı benim bir dakika.
Benim zaten benim de bayağı terliyor ya. Avuç içlerim çok terliyor benim.
Biraz dik oturayım.
Aa bak elimde şey var. Benevolent Benevolent Gift. Ee, ben de sağ tıklayınca gift gelecek zannediyorum. Allah kahretsin.
Aa, Bunları ekebilirsin bu arada.
Ne onlar?
Bak şey yap sen. Bal kabağı ve karpuz için karpuz falan verdi. Onları ekip daha fazla karpuz olup yiyebiliriz.
Tamam.
Ben güleni duydun mu? Yoksa bana mı geliyor sadece?
Neyi?
Ay.
Tavşan mıydı? Tavşanı mı öldürdün sen? Ne yaptın? Katil!
Hayır. Tavuk çıktı, öldürmedim kimse.
Hmm.
Biri gülüyor burada. Hayvan gibi anırıyor. Kanki.
Ha evet, burada gülme sesi geliyor sadece bana da. Şimdi bunu yaptık. Farm için bir yer yapmam lazım.
Sağ kulağıma sağ kulağıma ya.
<laughs>
<laughs> Ne oluyor ya?
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Kanka tribe giriyorum, ne olacak başka? Meşalen var mı?
Yok tabii ki de.
Taş var mı? Fırın yapabilir misin? Dur dur. Çit yaptım şuraya. Çiti koyma.
Nuh'un gemisine döndü burası.
Ne güzel işte, bereket.
Her hayvandan var.
Tamam. Hmm, yok tamam değil. Bir de buralara geçecektim.
Bizim güvenliğe bak ama. <laughs> Bizim güvenlik duvarına bak. Baran, Baran karşıya bak Baran, Baran karşıya bak, <laughs> Baran karşıya bak Baran.
Ne oldu? Hayır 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 hayır. Hayır.
Kapan Baran.
Nereye kapanıyoruz?
Çabuk.
Ben sana eşyaları bırakıyorum.
Çabuk bilmiyorum.
Ben sana eşya... Ben kendimi feda edeceğim. Al.
Ver.
Alo.
Ananı sikeyim!
Alo, sesim gelmiyor mu?
Baran büyüyor bu, bir şey oluyor buna Baran.
Alo.
Kanka buna bir şeyler oluyor. Şu an bakışıyoruz.
Sen neredesin?
Şu an bakışıyoruz. Kim daha şey. Bakış yapıyoruz.
Al.
Üstünlük belirtisi gösteriyorum. Dur. Vahşi doğada bu çok etkili bir şey. Kanka. Of. Ağzına tüküreyim senin. Bu ne ya? Çekil.
Bu niye? Gitgide büyüdü bu bu arada, farkında mısın?
Fidanlarımızdan çekil ya. Yuva söndürücü.
Ne zaman gidecek bu böyle?
Gitmez. Ben ona bakıyorum. Sen, sen rahat ol.
Vuralım mı bunu? Saldırsana ona.
Aynen.
E ne olacak ne? Bekle, böyle bakacak mısınız sabah akşama kadar?
Evet.
Onun arkasında da göz mü var? Ne var onun arkasında? Bir şey daha var.
Evet, o, o göze ben bakıyorum ama gitmiyor göz.
Ay benim arkamda da var. Ay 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 çok korktum, çok korktum.
<laughs> Ne oluyor?
Gö Baran ne oluyor bu?
Aa! Arka, benle temas kurdu ya. Ben arkamı dönünce bu şey yapıyor.
Dön bakayım arkana. Baran geliyor.
Aa!
Baran ne yapacağız? Ne yapacağız? Dönme sakın. Dönme. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Kanka.
Dönme. <laughs> Bir dakika.
Sıçmış ki yine kanka. Ee?
Ne yapmamız lazım şu an?
Tamam. Sen bütün sen bütün gün iş yap kanka, ben buna böyle bakacağım.
Tamam.
Aa! Ananı sikerim. Ben vuruyorum ona.
Baran bana vuruyor. Bana vuruyor.
Ben onu atacağım. Ben onu atacağım. Sen rahat ol. Aynen.
Korktum. <chuckles>
Gitti gitti. Gitti, ben ben hayatını kurtardım, rahat ol.
<chuckles> Mezar taşı. Ay çok kalbime indi bu arada. Çok vurdu bana.
Oğlum bir anda koştu ya.
<chuckles>
Bıraktım ben bu arada koltuğa.
<chuckles>
Şakasız bıraktım.
Bir dakika.
Bu fidanın yeri burası mı kanka Allah aşkına?
Bilmiyorum. Şey, bu ne?
<laughs>
Ölüm belgesi varmış. Şuraya bütün eşyaları koyuyorum.
Toprak versene.
Hepsini koydum sandığa.
Toprak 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 toprak.
Sandıkta var, sandıkta var. Şu karpuzdan üç beş tane yiyeyim de canım kendine gelsin.
Bu gözler korkutmuyor ya anlat.
Sen zaten korktuğun zaman aksiyona giriyorsun, farkında mısın? Esma ile oyun oynadığımızda da öyle olmuştu.
Evet oğlum, ben bir anda şey yürek yiyorum. Olması gereken o.
Boşlukları falan değerlendiriyorsun.
Ay sikerim amına koyayım ya.
İsmi lazım olmayan bir vatandaş aramıştı, hatırlıyor musun Esma'yı?
<laughs> Evet.
O zaman sen pat diye oyunu geçmiştin.
O an ben bir de pat diye şeye girdim direkt.
<chuckles> He, odaya mı girdin şey yap.
Odaya. Aha. Five Nights at Freddy's oynuyorduk. Allah Allah. Kanka yeraltı şeyine gelmişiz. Çok fazla şimdi artık kırdıkça yaratık da çıkabilirmiş bunların içinden. Dur şimdi kırmasan mı şeyleri mi çeksek? Creeper patlarsa bütün hayvanlar gider bu arada orada.
Eşyalarımız da gider. O zaman hemen ev yapalım. Yürü.
Gel.
Kapıyı açamayacaklar mı?
Açamazlar sanmıyorum. Kır. Bak.
Şu an götümü zar zor koruyorum.
İzliyor musun? Al sana pencere.
Dizaynla uğraşıyorum.
Nasıl?
Ne yaptın görmüyorum.
Çit koydum.
Ha, çok mantıklı. Bu yolu da biraz genişletelim. Çünkü panik oluruz, ikimiz birbirimizi itleriz, biz düşeriz kesin salak gibi.
Ya hayır hayır bir şey olmaz. Yolu genişletme. Atlamalı yer yapacağız. Şuraya boşluk koyacağız. Biz atlayacağız buradan öyle geçeceğiz. Öyle yapmayalım mı?
Tamam buraya, o zaman buraya kadar yap.
Tamam işte şurayı
Orayı yapma, biraz daha ileriyi yap.
blok kalmadı koysan.
Şuraya yapalım. Hatta bunun mi geldi bu ya?
Hayvanlarımız da mı var şeyin? Kapıyı kapat.
Kapa kapa kapa. Kapının önüne blok blok bir şey koy.
Yok yok. Dur ben yine artistik yapacağım. Sakin ol.
Ama sandıktaki eşyalarını aldım. <chuckles> Bir tane inek ve bir tane tavukla hayatta tutunmaya çalışıyoruz.
Sen rahat ol.
Crafting.
Gel lan. Hadi gel. Gelsene. Aşağı atamıyorum ben bunu.
Allah seni kahretmesin. Bir de bunu mu yapacağız?
Ge- Yok yok şimdilik korkudan. <laughs> Ay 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 biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor.
Ben!
<chuckles> Sen mi vurdun bana?
Evet.
Sen mi? Ne oldu? İçine cin mi kaçtı? Cevap ver bana.
Evet. <laughs> Ben vurdum.
Hı. Koyunu taşıyordum ya itleye itleye. Geri gelmiş karaktersiz yürü.
Son sürüm değil ki. Aynen öldüm.
<chuckles> Ya onu alıp başka yere eksene sen.
Gerçekten. Aa. Zeynep.
Hı.
Artık bir yemişimiz yok.
No. Allah seni.
<laughs> Sabrım sınanıyordur.
Tadım kaçtı ya. Oğlum başka çareniz yok. Girmek zorundasınız o içeri.
Oha! Zeynep.
Hı.
Ağaca bak.
Ha gördüm onu gördüm. Ay içime daralmalar geldi benim. Aa oldu.
Şu an oluyor. Ah! Ah!
Ay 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 ay.
Kaç bundan kaç. Ah! Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Ay ay ay. O eve girdi, eve girdi, eve girdi, eve girdi. <chuckles> Kaçamıyorum. Lan eve girdi, kapıyı kırdı.
Kapıyı aç. Kapı. Kanka korkudan koyduğum çit kapısına bak.
Bir şey diyeyim mi? <chuckles> Ben kaç kere dedim şu pedini tak ya. Kapıyı kırdı.
Kanka kapıyı kırdı. Bizi koruyacak tek şey bu çit kapısı. Zeynep. Tamam gitti bu.
Eve girdi. Ne yapacağız?
<laughs> Bilmiyorum. Tuzak yapalım işte, o atlama yerini yapalım.
Tamam yap.
Ay pardon, <laughs> yanlışlıkla.
Bana niye bu hayvan bir de baltayla vurdu.
İkimiz- Kanka ufaktan bıraktım bu arada. Gördün mü?
Yok bu bende bug'a giriyor burası bu arada.
Tek bloktan düşer mi acaba? İki blok yapayım, atlarsın değil mi iki bloktan? Kesin atlayamazsın.
Atlarım gerizekalı niye atlayamayayım? O, o an korkuyla nasıl şey yapacağız?
<laughs> Bilmiyorum.
<chuckles>
Dua edeceğiz, atlayacağız artık. Ya atlayamasak yaratık öldürecek zaten bizi.
Abi ya biz atlayamazsak?
Atlarız herhalde ya. Hayvanlar için bir kapı. Şuraya bari tek kapılık yapalım ya.
Bu bak bu yaratık diğerinden daha kötü. Belli ki o zaman gün geçtikçe yaratıklar da hani sıkıntılı yaratıklar olacak.
Tabii tabii.
Ananı ananı.
Tamam.
Kaç.
Oh çıktık. Sana geliyor.
Çıktığı gibi iyi vurdum ha.
Gel buraya gel.
Ay. Oha, on altı yumurtadan hiçbir şey çıkmadı mı? Ne oldu?
Aşağı düştüm.
Nasıl becerdin sen onu?
Creeper'dan kaçarken arkama bakmadım.
Flashback.
Ay. Oha, on altı.
End of flashback.
Zeynep Creeper bana geliyor. Zeynep patlamasın bu burada.
<laughs> Ne yapabilirim şu an üstümde hiçbir şey.
Zeynep!
<laughs> Bir dakika, üstümde hiçbir şey yok şu an. Ölüm belgesi var.
Önemli eşya şey yaptı mı? Aa! Or
Patladı.
Hayır ya. Of! Bok var ya. Hayvanların.
Ay yeter be. Yine aynı tuzağa düştüm. Gel lan oya.
Aa!
Baran ne yaptın? <laughs> Ya çocuk gerizekalı bu çocuk ya. Ya amip. Ya bunu nasıl yapıyorsun ya?
Kanka ben onu aşağı atmaya çalıştım. Ben onu aşağı atmaya çalıştım.
<chuckles> Amına. Şimdi babam gelecek şimdi beni nasıl konuşuyorsun diye dövecek burada ya.
Of.
Bu ne ya? Buraya blok koyulmuyor. Elimde blok yok. <chuckles> Bu creeper ne bu benim çektiğim ikidir?